Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Ee, burada benim e, size videolarımı ulaştırdığım bilgisayarım var. Burada da sipariş ettiğim Arduino başlangıç setim var arkadaşlar. Bu videoda e, bunu açacağız. Şimdi hızlıca açılımına başlayalım istiyorsanız. E, şuradan da açalım. Nasıl açacağım ben bunu? Tamam. Direkt şöyle kesiyorum. Ürün düşündüğümden daha hızlı elime geldi. Robotistan'dan aldım. Şimdi geldi. Şimdi bunu köşeye alayım ben. Tamam. Ürünümüz burada arkadaşlar. Şimdi şöyle açıyorum. Evet. Kablolarımız. Şöyle göstereyim. Ee, ondan sonra şunu bunu buraya aldım. Yazım içine, Arduino içine yazım aktarmak için kullanacağımız kablo burada. Ee, burada dirençlerimiz var. Bunu da kenara koydum. Burada buzzer'ımız, sensörlerimiz vesaire var. Bunu da köşeye aldım. Gördüğünüz gibi birazcık küçük boyutlu. Tam benim işim görecek şekilde. Evet, şimdi burada Arduino Uno'muz var. Bu en önemlisi, bunu burada tutalım. Ve L E D'lerimiz var arkadaşlar. Bir tane içinde bir tane R G B de varmış. Onu görmedim şurada. Netlerse bir saniye. Net demedi. Net dedi. Şurada. Tamam. Ee, ürünün içeriği bu şekilde. Şimdi en önemlisi Arduino nasıl açacağız? Direkt şöyle açıyorum arkadaşlar Arduino'yu. Ee, onu da şuraya aldım. Böyle açılıyor mu? Ee, yok. Yanlış açtım birazcık. Bir saniye. Şöyle açacağım mecburen. Hiçbir şeye zarar vermeden çok yani şey yapmak istemiyorum. Hala mı açılmadı? Hala açılmadı, süper. Şuradan. Şimdi açılmış olması lazım. Evet. Şuradan parmağımla genişleterek. Aynen. Arduino'muz burada. Bunu alıyorum. Dikkatli bir şekilde. Evet. Videolarda göründüğünden daha aşırı küçükmüş bu arada. Şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor gerçekten.
<laughs> Güzel güzel kokusu var yani, anormal bilemiyorum. Yani burada e, power şey girişlerimiz vesaire vesaire. Bu e, şöyle. Bu burada bir dursun. Ben tekrardan göstereyim. Şunun ne olduğunu tam kavrayamadım. Yüksek ihtimal şuradaki giriş için lehimle ilgili vesaire bir şey bu yüksek ihtimalle. Neyse bunlara bakarım. Çok bir bilgim yok. Linçlemeyin sonra yorumlarda. Burada e, bu başka bir şey, buzzer'ımız, aynen tuşlarımız vesaire. Hepsi sağlam, ısı sensörümüz vesaire vesaire, tamam. Hiçbir şekilde bir sorun yok gibi görünüyor şu anlık. Şunlar çok güzel görünüyor. Bunlarda da bir sorun yok. Tamamdır. Ee, arkadaşlar ürün içeriği bu şekildeydi. Tamam, ben bunlara e, şimdi ben birazcık bir çalışacağım bunların üstünde. Birazcık gelişmeye çalışacağım. Eğer e, kendim bayağı bir güçlü şey yapabilirsem, e, bilgi edinebilirsem bunu bir seri, seriye bağlarım ve videosunu çekerim. Bunu bunun içine koyalım dikkatlice. Tamam. Şimdilik bunun içinde dursunlar. Ben kayıttan sonra bunları inceleyeceğim. Ee, sen şuraya dur. Sen buraya. Neyse tamam, kalsınlar böyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer gelişebilirsem bunu bir seriye bağlayıp böyle bir yani kodlama olarak videolar çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.